Önsöz. Edebiyatın bütün türlerinde bir şey anlatma çabası vardır. Roman ve şiirde olduğu gibi şiir anlam derinliği olan ve kafiyeli bir yazıştır. Ahenk ve özlü bir söyleyiştir. Şiir söylenecek bir sözü olan şairin o sözü inceliklerle donatarak taş oyma ustası gibi işlemesidir. Şair içinde yaşadığımız ama farkında olmadığımız duyguları dile getirir. Şairler bazen duygularını anlatırlar, işlerler, çoğu zaman ise konularını toplumun içinde ve göremediğimiz alanlardan seçerler. Aklın ve duyguların birlikteliği anlamında bir duyarlılık olan şiir, önce insanın yaşadığı çevrenin rengini taşır. Sonra kökleri yerellikte olan şiirlerin alanı durmadan genişleyerek insanlık alanına girer. İnsanlığın ortak değerlerini ve ortak duyarlılığını yakalar. Şiirin, resmin, müziğin, romanın ve görsel sanatların insan hayatında ve edebiyat dünyamızda önemli bir yeri vardır. Şair yaşanmış duygularını ve özlemlerini şiirle akıcı bir şekilde anlatır. Şairler duygu, düşünce ve özlemlerini hattat gibi şiirlerle işlerler. Anılarımız ve anılmak, özlenmek güzel şey. Hele sevilenler tarafından yıllar geçse de gönüllerde taht kurarak anılmak. Kalp Tanrı'nın bir evidir. Onu yıkmak, onu kırmak, gücendirmek hayatta işlenen en büyük günahtır. Tüm şairlerde olduğu gibi benim de gönlümde sonsuz bir insan ve doğa sevgisi var. İşte bu duygu ve düşüncelerle ilkokul, ortaokul ve lise, üniversite yılları ve günümüzün ürünleri olan bu dizeler kaleme alınmış, bazı şiirlerim dergilerde ve gazetelerde yayınlanmıştır. İlk defa bir bütünlük oluşturacak olan Turan Sevdası adını verdiğim bu kitapta tüm şiirlerimi topladım. Umarım beğenirsiniz. Saygılarım. Turan Sevdası adlı şiir kitabımdan Her Zaman adlı şiirim. Turan'a giden yolda beni bul buluşalım, ülkü meyveli dalda bülbül ol konuşalım. Ha doğdu ha doğacak, doğan Turan olacak, zincirler kırılacak, birlik ol çalışalım. Bebeğin ismi Turan, tende yaramı saran, büyük küçük durmadan Türk için uğraşalım, Turan'da buluşalım. Ne mutlu Türk'üm diyene.